Damla, testler nasıl gidiyor?
Her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı yok.
Defne bizim sistemin güvenlik duvarına tekrar bakalım diyor. Malum başka bir gemiden girmeyi başardı ya.
Bakalım valla. Bence de. Güvenlik açığı var.
Aa. Güvenlik duvarını aşmışsınız.
Hayırdır o ne?
İsmi lazım değil. Birileri senin kurduğun güvenlik duvarını kimse aşamaz diyordu da. Hatta üzerine de 5 maaş iddiaya girmişti.
Allah Allah. Kim ki o densiz?
Estağfurullah canım, yani densiz de demeyelim de. Beş parasız diyebiliriz yani.
Ya bunun da 5 maaşına iddiaya girilir mi? Büyük hata vallahi.
İşte salak kafam.
Efendim Şengül?
Ay Yalın Bey, ay buraya gelseniz çok iyi olur. Ay Yeşim Hanım gelinlikle.
Şengül, aç şu kapıyı.
Ne gelinliği?
Gelinlik dedi o.
Şengül sen ne diyorsun? Dur tamam dur.
Ne?
Ne gelinliği? Gelinlik dedi o.
Ne gelinliği ya?
Ne gelinliği?
Gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar mevzular. Adam inat, kadın çok inat. Keçiler de kaçacak doğal olarak.
Abi kapıda taksi var, biri parasını ödesin.
Yeşim ne oluyor?
Ne olacak ne? Olan olmuş zaten. Bu adam düğünümü mahvetti.
Yeşim, beni delirtme. Gelinliği çıkart üstünden, yemin ediyorum parça pinçik ederim bunu. Defne, git şunun üstüne doğru düzgün bir şeyler getir giysin.
Hayır efendim, getirme. Defne, ben çok güzel olmamış mıyım?
Ay çok güzel olmuşsun bir tanem. Çok yakışmış da kirlenir bu şimdi ama daha 23 gün var düğüne. Sen bunu şimdi çıkar düğününde giyersin.
Tabii düğünümde giyeceğim. Damla, sen beğendin mi?
Vallahi bence şahane olmuş.
Songül sen söyle. Nasıl bu gelinlik?
Ay vallahi peri kızı gibi olmuşsunuz kız Yeşim Hanım.
Ay sağ olun kızlar. Ama anlayan kim değil mi?
Yeşim, Yeşim beni delirtme.
Delir Çınar. Kimse seninle aynı fikirde değil. Herkes çok beğendi.
Tamam. Öyle mi? Kayınço, bana bak. Delikanlı gibi doğru söyle. Sen olsan bu gelinliği giydirir misin lan?
Hayatta giydirmem.
Ha? Yaşa lan sen kayınço, yaşa.
Ya abi!
Yuh ama Yeşim. Üzerine doğru düzgün bir şey bulamadın mı?
Yalın ya, ne diyorsun?
Kızım adam haklı. Bu ne?
Deniz, kardeşim sen bu gelinlik hakkında ne düşünüyorsun? Delikanlı gibi doğru söyle.
Ya tamam, sana göre biraz fazla açık olmuş olabilir ama sonuçta kız da bir kere evleniyor. Acaba...
Lan bırak kıvırma. Delikanlı gibi tarafını seç oğlum.
Oo. Taraf belirliyoruz ha? Gelin kızlar. Harika. 2'ye karşı 4. Denizciğim sen de hakem ol.
Ya Yeşim yeter bak artık saçmalamayın ya.
Ne saçmalaması lan? Ben var ya ben. Ben hepinize tek yeterim. Duydun mu beni? Ben hepinize tek yeterim.
Aa, bak bu konuda hemfikiriz işte. Kimse senin eline su dökemez. Hele konu senin bu...
Tamam. Tamam. Bir durun.
Durmam ben. Abi, sen ayrı dünyalar derken çok haklıymışsın.
Oo. Demek benim dünyamı beğenmiyorsun Yeşim Hanım.
Beğenmiyorum Çınar Bey. Üstüme üstüme geliyor o dünya benim.
Ben dünyamı alıp gideyim o zaman.
Aynen öyle yap Çınar Bey. Uzak tut o dünyanı benim gelinliğimden.
Tamam. Sen de gelinliğinle evlenirsin.
Seninle evlenmektense ayakkabımla bile evlenirim. Bir şey unuttun.
Sen ne biçim şey yapıyorsunuz ya? Ne oldu şimdi bunlara? Allah Allah. Nasılsın canım? Ay vallahi aklım sende kaldı ya.
Ay, ben nasıl olayım ki? Senin abinin yaptıklarından sonra. Ay ben nasıl olabilirim ki? Kötüyüm Defne. Yine ayrılık Defne. Yine dondurma Defne.
Elticim üzülme sen, bunların hepsi aynı kanlarında var.
Aynen Leyla. Kanlarında medeniyet yok bunların he.
Yalnız siz de iyi gömdünüz ha abilerimi.
Hak ettiler ama onlar da. Hak ettiler. Ben o strapless gelinliği giymek istiyorum. Sen biliyor musun? O gelinlik benim hayalimdeki gelinlik ya.
Tamam. Tamam canım bak. Hak ediyorlar, kabul. Ya tamam o gelinlik senin hayalindeki gelinlik. O da kabul. Ama Yeşim'cim sen de o yüzüğü atmayacaktın. Aa, bak bence bu bir ilişkideki 5 kusurlu hareketten biri yani.
Ne yapayım ya? Öyle sinirli atıverdim işte. Birini attım. Ama diğeri hala ben.
He yani yüzüğün yarısını attın, yarısını dar günler için saklıyorsun. Yani tam ayrılık değil de az ayrılık. <laughs> Görümcesinin yengesi be.
Az ayrılık ne be?
Ailemizin icat ettiği bir ayrılık çeşidi diyelim. Bak şimdi canım. Sen şimdi hiçbir şey düşünme, tamam mı bak? Güzelce yat, uyu. Hem unutma ki benim o sevimli öküzümsü abim <laughs> senden ölse de vazgeçmez.
Vazgeçmez değil mi?
Hayır canım, vazgeçmez.
Ama ben o gelinliği giyerim ha.
Ay tamam. Tamam Yeşim'cim, giyersin o gelinliği. Bak şimdi sen önce bir kafanı topla, tamam mı? Bir sabah olsun, şirkette görüşürüz. Üstelik benim sana çok önemli bir şey söylemem lazım yarın. Tamam mı canım benim? Hadi bakalım, sana iyi geceler yengelerin en nazlısı. Çok çok öpüyorum, bir de ağlama, tamam mı?
İyi geceler görümcelerin en tatlısı. Elticime de selamlar, tamam mı? Hey hey, ama bana bak şimdi böyle hiç ağlama falan deme, tamam mı? Çünkü ben ağlayacağım. Sen kapat, sen kapat. Ben ağlayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.